Mesafesini kısaltmıştır ve inişini de şöyle gerçekleştirmektedir. Gaz patlamalı paraşütlerle inişini gerçekleştirmektedir. Bu da benim turna maketim.
Tebrik ederim. Bu, bu ne?
Bu da Siper, Altay,
Siper. Altay tankımız.
uçaklarımız, T O G.
Uçaklarımız, top, füzemiz değil mi? Evet.
Evet.
Burada Altay tankının farklı bir versiyonu var. Burada Aselsan'ın füzemiz var.
Aselsan,
Oruç Reis gemimiz var. Değil mi?
evet.
Doğalgaz arıyoruz. Petrol arıyoruz. Evet, yine tank yapılmış.
Altay,
Altay tankı. tankı. Gemilerimiz yine milli gemilerimiz. Bunlardan İHA ve SİHA'lar iniş kalkış yapabiliyor. Biliyorsunuz değil mi çocuklar?
evet.
Evet, çok güzel. Oruç Reis gemimiz yine yapılmış. Yine bir füzemiz yapılmış.
Evet.
Çocuklar, sizleri tebrik ederim. Harikasınız. Emeğinize sağlık. Yerli milli gururlarımızı e, bu şekilde yapmanız e, bizleri gururlandırdı. Sizlerle gurur duyuyoruz. Teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz.